Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 8 yıldır sulanmayan ve sürülmeyen ceviz bahçesindeyiz. Geçen sene de bir video çekmiştik. Yine bu tarlada. Ziya abimizin tarlası burası. Yani geçen sene 7 yıl olarak çekmiştik. Bu sene 8 oldu. Yani bu tarla 8 yıldır sürülmüyor ve sulanmıyor. Şimdi birazdan sizlere göstereceğim. Ağaçlarda o kadar var ki maşallah. Dalları çekmiyor. Tabii hepsi aynı yaşta değiller. Bazıları tabii sonradan araya ekilmişler. Normalde araları 10'a 10. Sonradan Ziya abimiz aralarına tekrardan dikmiş. Araları fazla boş kalmasın diye. Buradaki ağaçlar, büyük ağaçlar 10 yaşında. Aralara dikilenler var tabii. Onlar da bir 4 yaşında falanlar. Bir alt taraftaki ağaçlarda göstereceğim. Onlar da 4 yaşında. Şimdi isterseniz ağaçları bir gezelim. Üstünde ne var, nasıl hep birlikte görelim. Bakın diğer ağacımıza bakalım. Bakın tepesinde ne kadar var. Bakın maşallah. Bu 10 yaşında. Dalların sağı solu her tarafı ceviz. Bakın. Komple bakın. Aynı şekilde bakın dal. Bakın dala bakın. Böyle komple geliyor bakın. Cevizlerde herhangi bir kararma, kurt girişleri falan hiçbir şey yok. Bakın böyle. Bakın şuraya bakın maşallah. Ufak olan bu da 4 yaş. Bakın biraz şunların biraz meyveleri tabi ufak. Bunlar hemen bir patas uygulamak lazım. Bakın.
Şöyle buna bakalım. Diğer 10. yaş. Bak şu tepeye kadar görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şimdi bu içini doldurunca yere bu kadar böyle inecek bu. Bu sene çok ceviz var. Buradan çok ceviz alır. Bakın. Tarlanın konumu ve ağaçlar bu şekilde. Bakın. İleri doğru da çekelim. Büyük ağaçlar 10 yaşında. Aralara dikilenler ise 4 yaşında falanlar. Burası bakın. Gördüğünüz gibi damlama kesinlikle yok. 8 senedir. Yani burası 10 yaşında, 8 senedir burası sulanmıyor. Sulamayı bıraktı. Bakın. Yerde damlama denilen hiçbir şey yok. Şimdi buranın sürümü tabi yapılmadığı için otla mücadelesi ot canavarıyla yapılıyor. Bakın otları hep biçmiş zaten. Şimdi cevizleri bir gezelim. Bakın bunu geçen sene dikmiş maşallah, iyi boy atmış. 2 metreden daha fazla bakın. Kendisi zaten hem bu ceviz işi yapıyor. Aşılayıp kendi satıyor. Yani pazarlamasını da yapıyor. Hem bu şekilde kendi ağaçları da var. Yani fidan satıyor diyelim. Fidanı yani yılda çok büyük fidan satıyor. Bu işi de biliyor. Bakın. Geçen sene dikti. İstenilen boyut bu şekilde bakın. Yukarıdan tepesini vurmuş zaten. 2-2,5 arası vardır. Şimdi biz cevizlere bakalım. Bakın. Şöyle. Maşallah. Zaten cevizler de bu sene Türkiye genelinde %90 var diye biliyorum. Bakın. Yaprakları ve görüntüsü şu anda gayet sağlıklılar. Hep ikili, üçlü. Bakın. Geçen sene de burada çektik. Dalları çekmiyordu. Yine aynı şekilde bakın. Aynı şekilde yine dalları çekmiyor. Hep ikili, ikili bir yer, bir yerde, hepsi bir yerde bakın. Aynı şekilde. Bu tarafa gezelim bakın. Tabii şu kalibre biraz içlerde. Bakın içlerdeki cevizlerde kalibre biraz küçük. Bakın. Onlar da tabii potasyumla şişirecek. Bakın böyle bakalım. Bakın dallar inan ki dalları çekmiyor. Bakın cevizden gözükmüyor neredeyse bakın. Komple.
Bu sadece bir tanesi. Yani biri değil, hepsinde var. 380-400'e yakın ağaç var. Bu tarafa bakalım. Bakın. Hastalık yok, kurt yok maşallah. Üçlü, ikili. Yani cins olarak burada Chandler ağırlıklı Fernor, Frangoette, Pedro gibi çeşitler var. Ama en çok da Chandler. Bakın. Diğer ağaç. Hemen geçelim böyle. Bu tarafa bakalım. Bakın, bu büyükler 10 yaşında. Şu küçük ise 4 yaşında falan o ara. Bakalım yine. 10 yaşındaki. Bakın üçlü 4, 3, 4, 2, 2. Bakın. Böyle bakalım. Bakın. Hep aynı. Hepsi bir yerde top top böyle bir yere toplanmışlar. Bakın. Maşallah kaç tane olmuş bak. 3 bir yerde. Hepsi 3, 3, 3 şekilde bir yere toplanmışlar. Çok güzel bir görüntü veriyor. Hep aynı. Tabi büyütmek lazım. Büyütmezse olmaz. Tabi bunlar da biraz bazı ağaçlarda küçüklük var. Diğer ağaçlarda bir sıkıntı yok. Bakın. Yine aynı şekilde. Bir de buradan gösterelim. Gayet iyi, sağlıklı duruyorlar. Şimdi bu büyükle ikisinin arası 10 metreydi. Yani şunla şu büyükle bu iki büyüğün arası 10 metre. Ondan sonra bir yerini dedi boş kalmasın diye ektim dedi. Biraz birbirine çatmış. Bakın. Biraz ağaçlarda biraz yosun var. Bakın. Şimdi doğru neyse onu gösterelim bakın. Biraz yosun var. Bakırlı biraz kullanmadı sanırım. Bakın.
Şimdi ben sorduğumda bunun bakımı, ilaçlaması falan yani hepsini %90'ını yapraktan yapıyor. Gübrelemeyi, ilaçlamayı hepsi yapraktan. Bir işte bahar gibi üre kullandığını söyledi. Tabii yapraktan M45, azotlu gübreler. O şekilde yani %90'ı hep yapraktan besleme. Damlama yok zaten, damlama hani olsa deriz ki damlamadan veriyor. Damlama falan hiçbir şey yok. Yani siz diyebilirsiniz belki hani hem gezelim hem konuşalım diyebilirsiniz belki ya biz de mi sulamasak, ama tabii ki şimdi her toprak farklı değil. Abi böyle denedi ve tuttu. Hani ben diyor zaten burayı bu şekilde sürmüş olsam bu ağaçlar diyor benim susuzluktan ölür diyor yani. Çok susarlar diyor. Onun için sürmüyor burayı kesinlikle. Tabii toprağın nemiydi, organik miktarıydı. Bunlar tartışılır tabii ki. Hani taban suyu fazladır. Ağaçlar onun için çok su istemiyor demek ki. Yani bu şu oluyor ki her tarla için bunlar geçerli değil. Bakın bunlar da yine aynı şekilde. Buraya Kosaf 2000 kullandığını falan söyledi. Bakırı da atıyordu ama bu sene atmadım, ne yaptı? Tabii biraz yosun var. Yapraktan amino asit, deniz yosunu bunları kullanıyor. Yine aynı şekilde potasyumu şişirmek için bu cevizlerin içini yine yapraktan uygulama yapıyor. Yapraktan şimdi baktığınızda tabii maliyeti düşüyor. Şimdi damlamadan atıyorum bir çuval gideceğine bundan 3 kilo gidiyor. Öyle düşünelim. Bakın şöyle bakalım. Bakın bunlarda da çok var maşallah. Şimdi birazdan daha aşağı ineceğim. Küçük bir küçük parça var. 4 yaşındakilere. Bunların görünümü bu şekilde. Yani 8 yıldır sulanmıyor. 3, 4 yani 4 yıldır da sürmüyor burayı. Evet, yanlış olmasın. 4 yılda sürmüyor. Kendisi bana bahçeyi bir gez ne var ne yok dedi. Biz de geldik video çekelim dedik hem. Geçen sene de çektik zaten. Bakın böyle komple gidiyor. Toplamda 400'e yakın ağacı var. Bakın.
Şimdi bakın burası küçük parça. Yani 4 yaşında bu ağaçları. Burasını dedi yukarısını acemi olduğum zaman diktim budamasını falan. Bakın budamada bir şekillik yok yani. Önemli olan da tabii verim vermesi. Şimdi budama güzel olup verim vermese o da sıkıntı. Burası dedi benim yani işi öğrendiğim zamandaki yerim dedi. Yani ustalık tarafımdaki dedi. Bakın. Burayı da geçen seneler hiç sulamadı. Ama bu sene buraya damlamaya ait. Çünkü bu sene fazla sıcaklar olur diye bu sene damlamayı buraya yaydı. Ama yukarıdaki kesinlikle yani orası 8 senedir sulanmıyor. Burası da sulanmadı ama bir önceki sene tabii ilk 2 sene sulandı dedi burayı. Bakın buradan boruları geçirmiş. Toprak altına yaymış. Buralardan da çıkartmış boruları. Damlamaları buradan üçlü dörtlü sistem yapmış. Bakın. Bu ağaçların da gelişimi bu şekilde. Bakalım 4 yaşında. Bu sene 4'e girdi bunlar. Gayet çok iyi, sağlıklı duruyorlar. Bakın şöyle bir görüntü. Yani ben Ziya abi dediğimde ağaçlarımızı bizim budayalım dedim. Bana dedi ki en iyi budamacı sensin dedi. Yani kendini yetiştirmen gerek dedim. Nasıl hani biz budamayı bilmiyoruz, öğrenirsin dedi. Ben de bilmiyordum, kendim öğrendim dedi. Biz de 2 senedir kendimiz buduyoruz. Bakın. Bunlarda da durum iyi. Maşallah var bunlarda tepesinde. Bakın. Bunlarda da yapraklarında hiçbir sıkıntı yok. Çok iyiler. Damlamaları böyle. Bakın 1, 2, 3, dörtlü boydan boya aşağı doğru hafif meyilli aşağı doğru döşemiş. Bakın. Şu an 4 yaşındaki ceviz bahçesi Chandler. Son durumu bu şekilde arkadaşlar. Yine buna da bakalım. Bakın. Üzeri bu şekilde. 4 yaş.
Bakın yine aynı şekilde buralar ot mücadelesi yapıldı. Ot canavarıyla buraları komple gömmüş. Damlamaları aşağı doğru yaymış. Bir de yukarıdan görüntüsünü alalım. Bu 4 yaş. Bakın. Bu taraftaki de hemen 10 yaş ve 4 yaş, 5 yaş. O arada bulunuyor bunlarda da. İkisi yan yana zaten. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. 8 yıldır sulanmayan ceviz bahçesini gösterdim sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.